Merhabalar herkese, yeniden sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz acaba yeni yıl sürecinde ya da önümüzdeki herhangi bir süreçte gerçekleştireceğim evlilik nasıl biriyle olacak? Bu kişiyle nasıl tanışacağım, ne zaman tanışacağım ve evlilik tahmini ne zaman gerçekleşecek? Bunlara bakacağız. Bunun için iki destemiz var. Şöyle. İster destelere ister üzerindeki objelere odaklanabilirsiniz. Birinden birini seçtiğiniz takdirde ben ilk destem olan Beyaz Gül destesiyle başlamak istiyorum. En sonunda tabii ki sizin için harf seçeceğim. Şöyle açalım. Bu kişi nasıl biri olacak? Şöyle. Prestek. Böyle güzelce koyabilirsem. Bu kişinin genel özellikleri nedir? Fiziksel özellikleri eğer yansırsa bunları söyleyeceğim. Karakteristik özelliklerinden şu anda nelerle meşguliyeti olduğuna bakacağım. Sonra nasıl tanışma durumunuz olacak buna bakacağım. En sonunda ise tanışma tarihi ve evlilik tarihine tahmin olarak bakacağım. Şöyle biraz yerleştirmekte sıkıntı yaşadım ama. Evet, yeniden merhabalar ilk deste. Nasıl biriyle evleneceksiniz? Bu kişinin fiziksel özellikleri, karakteristik özellikleri nelerdir? Bu kişiyle ne zaman tanışacaksınız, nasıl tanışacaksınız? Bunlara bakıyor olacağız. Şimdi öncelikle gözüme çarpan burçlara değinmek istiyorum. Öncelikle burada Oğlak Burcu, Terazi Burcu, Aslan Burcu büyük oranda yansımakla birlikte bunun dışında Boğa, Başak, Oğlak burçları bir miktar aslında ne var burada? Koç, Aslan, Yay burcunda etkisi olduğu söylenilebilir ama daha ziyade burada bunların yansıttığı etkileri de dikkate alabilirsiniz.
Fiziksel açıdan bakıldığında bu kişi nasıl biridir denildiği zaman kadın izleyicilerim için bu kişi orta boylarda bir erkek olabilir. Hani orta boyun üstü olsa bile böyle 82'den fazla bir boya sahip olduğunu açıkçası çok düşünmüyorum. Maksimum böyle 82-83 boylarında bir erkek olabilir gibi görünüyor. Zayıf bir erkeğe benziyor ama zayıflık burada çelimsizlik değil, daha ziyade böyle fit bir vücut olabilir. Spor yapan biri olabilir. Böyle omuzları, gövdesi, kolları böyle hani sağlam, sıkı bir erkek olabilir gibi görünüyor. Siyah düz saçlarının olması muhtemel şeklinde yansımış. Öte yandan burada ten rengi olarak çok net bir bilgi vermedi ama daha ziyade böyle esmer ya da buğday tenli diyebileceğim tenlerde olabilir. Tabii ki hani istisna olarak ufak tefek böyle beyaz tenlilik durumunda olduğu görülüyor. Erkek izleyicilerim için bu kadın biraz daha böyle siyah, yine düz saçlara sahip beyaz tenli bir kadın olabilir. Orta boylarda kilosu bir tık daha normal ya da hani bir tık fazla diyebileceğim, fazlalıktan kasıt hani toplu, yani böyle hani kilolu şeklinde değil de hani çok zayıf değil, orta kilolarda şeklinde yansımaları var gibi görünüyor. Bu en başta saydığım burçların yanı sıra erkek izleyenler için özellikle Boğa, Başak, Oğlak kadını, kadın izleyicilerim için ise özellikle Koç, Aslan, Yay erkeğin etkisi ama özellikle bir de Oğlak etkisi olduğunu söyleyebilirim. Tabii burada terazi burçlarını es geçmiyoruz. En başta söylediğim burçlar aynı şekilde geçerli. Birden fazla insan izlediği için tabii ki bu videoyu hani hepinize farklı farklı olacaktır durumlar ama burçlara takılmak zorunda değilsiniz. Bu kişi nasıl biri denildiği zaman kadın izleyicilerim için şunu şu şekilde söyleyebilirim. Bu kişi son derece tutkulu, arzulu bir insan şeklinde geliyor. Hızlı hareket eden, ilişkiler konusunda yüksek bir enerji, yüksek bir hevese sahip bir insan olarak gözüme çarpıyor. Öte yandan bu kişinin negatif özellikleri olarak biraz daha kıskançlık ve bir noktada da depresif olmaya meyilli olma enerjisi var. Bu depresif olmaya meyillilik biraz daha bir şeyleri kafaya çok sık takma, bazı noktalarda biraz geçmişte yaşama, bir şeyleri kuruntu yapma, şüpheye düşme enerjilerinin bu kişide yüksek olduğu söylenilebilir. Öte yandan son derece böyle otoriter, böyle biraz kendi dediğini yaptırmak isteyen bir enerjiye de sahip olduğu söylenilebilir gibi görünüyor. Erkek izleyiciler için ise karşıdaki kadın son derece böyle sessiz, sakin, oturaklı, biraz daha iş odaklı, belki biraz daha mantık odaklı bir kadın olabilir gibi görünüyor. Yaptığı işi iyi yapan, iş hayatında güzel bir kariyere sahip bir insan olabilir. Bu kişi özellikle böyle bir belki bankacılık sektöründe, belki biraz daha parayla alakalı bir sektörde çalışıyor olma ihtimali de var gibi görünüyor. Genel anlamda mesleki yansımalara bakıldığı zaman dediğim gibi böyle bir bankayla alakalı bir mevzu, belki bir memuriyet, belki bir bankacı, belki bir banka müdürü, kadın ya da erkek fark etmeksizin olma ihtimalleri var. Öte yandan bir hukukla alakalı bağlantı olma ihtimali var. Karşıdaki insan avukat, hakim, savcı, belki bir arabulucu, belki de dediğim gibi adaletle bağlantılı olan bir kurumda, belki bir memuriyet, belki bir mevki sahibi olma ihtimali var şeklinde görünüyor.
Yine bir kısmınız için özellikle bu kişi daha öncesinde belki ciddi bir ilişkiden çıkmış olmak ya da bir boşanma yaşamış olmak şeklinde durumlarla karşı karşıya kalmış olabilir. Hatta bu yaşanılan durum belki bir aldatma kaynaklı gerçekleşmiş olabilir gibi görünüyor. Burada hani aldatan karşı taraf demiyorum, karşı taraf daha ziyade aldatmaya uğramış olabilir şeklinde bir görüntü var. Çünkü bu olay sonrasında karşı tarafın hayatında ciddi anlamda değişiklikler olduğunu, kendisini toparlama sürecine girdiğini ve bir noktada aslında ilişkileri kendisini kapattığını görüyorum. Bu kapatma evresinden sonra zaten bir tanışma ihtimalinizin olma durumu yüksek şeklinde görünüyor. Öte yandan burada küçük bir kısım demeyeceğim ama bir kısmınız için bu kişinin daha öncesinde hayatınıza girmiş olması muhtemel birinin etkisini de veriyor. Bu bahsi geçen belki aldatma olayı sizin aranızda gerçekleşmiş olabilir. Karşı taraftan böyle bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ama hani görüldüğü üzere bunun etkileri sadece sizde değil karşı tarafın da üzerinde olmuş şeklinde görülüyor. Bu aldatma durumu sadece araya üçüncü bir kişinin girmesi değil, hani verilen sözlerin tutulmaması, bir yalana maruz kalmak, belki bir iftiraya maruz kalmak şeklinde de gündeminize gelmiş olabilir. Çünkü ben buradaki adaletsizlik enerjisini biraz daha size dair yapılan sanki böyle haksız bir hareket şeklinde yorumladım. Hani araya üçüncü bir kişi girmesinden ziyade sizde haksızlık edilmiş olabilir. Böyle bir kişiyle tekrar bir yollarınızın kesişmesi durumu söz konusu olabilir gibi görünüyor. Öte yandan bu kişiyle başka neler söylenebilir? Şöyle bakıldığı zaman şöyle bir durum söz konusu. Tanışma durumunuza bakıldığı zaman eğer eski biri ise zaten hani sizi şu aralar merak ettiğini, hani aradaki kırgınlık enerjisinin geçip geçmediğini özellikle sorguladığını ve hani bundan emin olduğunda, daha doğrusu sizin kapılarınızın ona açık olduğundan emin olduğunda bir adımlaşma enerjisinin olduğunu söyleyebilirim. Hani yok böyle biri benim hayatıma girmedi diyenler için, tamamen yeni olan kişiler için de şunu söyleyebilirim. Burada özellikle ben gireceğiniz böyle bir resmi kurumla bağlantılı olarak belki şu an hali hazırda çalıştığınız bir iş yeri olabilir. Böyle bir tanışma ortamı olabilir. Öte yandan tamamıyla tesadüfi girdiğiniz bir ortam olabilir. Yine böyle bir devletle bağlantılı ya da resmi bir takım evrakların döndüğü bir yer olabilir şeklinde görülüyor. Biraz daha sanki daha önce girmediğiniz bir yere girmek, tesadüfi karşılaşmalarla bu kişiyle tanışmak şeklinde enerjileriniz söz konusu olabilir şeklinde yansıyor. Hani bu örneği çoğaltabiliriz. Hani içinizde belki bir kısmınız bir işe girişmek istiyor, bir iş yapmak istiyor, iş kurmak istiyor. Bununla bağlantılı yapacağı işte ya da gireceği ortamda böyle biriyle tanışma ihtimali yine var gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi sanki gireceğiniz bir kapı ya da kendi hayatınızda açacağınız yeni bir vizyon sonrasında böyle bir kişiyle karşılaşma ihtimaliniz yüksek olarak görünüyor. Bu karşılaşma ya da tanışma durumlarının ya da yeniden başlama durumları için tarih olarak özellikle yeni yıl süresi içerisinde 1 Ağustos ayını işaret eden sürecimiz var. Burada özellikle yine tarih olarak ne söyleyebilirim? Özellikle böyle bir 19'lu bir tarih gözüme çarptı. Bu herhangi bir ayın 19'u olabileceği gibi yine bir 7. ay, 8. ay evreleri burada çok yüksek oranda veriliyor açıkçası. Bu tarz bir tanışmanın, karşılaşmanın gerçekleşmesi için biraz daha belki Temmuz-Ağustos aylarını bekleme durumu söz konusu olabilir şeklinde görülüyor. Evlilik durumlarıyla bağlantılı olarak hani bu evlilik ne zaman gerçekleşir denildiği zaman hani yaşı biraz daha küçük olan arkadaşlarım için ben burada maksimum 7 sene içerisi bir tarih verebilirim ama burada biraz daha hani yaşı evlenmeye uygun ya da ne bileyim kendisine uygun hisseden arkadaşlarım için de şöyle söyleyebilirim. Özellikle hem sizin hem de karşı tarafın hanesinde, özellikle maddi hanesinde düzelmesi gereken bir takım durumlar var. Bu durumlar yine 7'li bir tarih şeklinde karşıma geliyor. Bu tanıştığınızdan 7 ay sonra olabilir. Atıyorum Ağustos'ta tanıştınız, 7 ay sonrasında bu tarz bir yol alma kararı aldınız ya da Temmuz'da tanıştınız, yine 7 ay sonra bu tarz bir durum gerçekleşebilir gibi görünüyor. Ama burada biraz daha tanıştıktan sonraki evrede birbirinize vereceğiniz açıkçası kıymet değil de burada biraz daha ne denir ona? Hani özen göstermek, birbirinize bir şeyler katmak, birbiriniz için fedakarlık yapmak. Hani bunlara emin olduktan sonra birbirimize ne yaptık, neler kattık, birbirimiz için hani emek verdik mi, bu emeklerin karşılığını alır mıyız, almaz mıyız noktasında emin olunduktan sonra aradaki bir takım engellerin kalkacağı ve bu tarz bir evliliğin gerçekleşeceği görülüyor. Ama burada dediğim gibi ya siz ya da karşı taraf tarafında maddi bir konu kaynaklı da bu durumun yedili bir vadeye kadar askıda kalması söz konusu olabilir. Bu bir kısmınız için belki daha kısa bir süre zarfı olabilir ama biraz daha 7 ay en geç de 7 sene. Bu 7 seneyi tabii ki çok daha genç olan arkadaşlarım için söyleyebilirim. Şuradan bir de harf alalım sizin için. Bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? 2 tane düştü. Bir tane daha alayım. 2 tane geldi. Bu kişinin adında soyadında E harfi olabilir. C, Ç harfleri olabilir. Şöyle alayım. K harfi olabilir. İ harfi olabilir. D harfi alamıyorum. H harfi, G ya da yumuşak G. Burada da U, Ü harflerini alabiliriz. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar, ikinci deste yeniden hoş geldiniz diyorum. Şöyle bu desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım sizin hayatınıza girecek kişi nasıl biri? Yani evleneceğiniz kişi nasıl biri? Şöyle. Bu kişiyle ne zaman tanışabilirsiniz? Kontrol ediyorum tek mi çift mi diye. Şöyle. Bu kişiyle nasıl tanışabilirsiniz? Ne zaman tanışabilirsiniz? Ve evlilik tahmini ne zaman olur? Bunlara bakacağız. En sonunda sizin için harf seçeceğim.
Şöyle alabilirsem. Ne kadar çok kişi kartı <laughs> geldi. Çok bereketlisiniz herhalde. Bu konuda kısmetleriniz fazla gözüküyor. Evet, yeniden hoş geldiniz ikinci destem. Öncelikle ilk destede olduğu gibi size de birkaç burç bilgisi vermek istiyorum ama burçlar tabii ki burçlara uyumlanmak zorunda değilsiniz. Daha ziyade konuya uyumlanmanız yeterli olacaktır. Burada özellikle bir Başak Burcu etkisi, bir Balık Burcu etkisi, Kova Terazi İkizler etkisi, Koç Aslan Yay etkisi çok yoğun bir şekilde gelmiş ama bunun dışında yine diğer burçların etkilerinin oldukça fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani hani burçlara takılmak yerine genel dinlemeniz daha mantıklı olacaktır. Çünkü aslında bütün gruplara hitap eden durumlar söz konusu. Bunun dışında fiziksel özelliklerden bahsedelim. Açıkçası ben bu desteği çok kısmetli görüyorum. Bu çok kısmetlik biraz daha desteği seçen arkadaşlarım fazlalığından ve çeşitliliğinden kaynaklanıyor olabilir. Çünkü çok fazla kişi kartımız var. Onun için hani birkaç tane özellikten genel anlamda bahsetmeye çalışacağım. Burada özellikle kadın arkadaşlarım için dikkatimi çeken ilk unsur karşıdaki kişinin olgun enerjilerde olması. Bu kişi son derece aslında evlilik kurmaya ya da ciddi ilişki kurmaya müsait bir yapıya sahip. Çünkü o olgunluğa sahip bir insan gibi görünüyor ve hani hayatının ilerleyen süreçlerinde bu tarz bir oluşum içerisine girmek isteyen bir şeklinde de yine karşıma geliyor. Karşıdaki erkekte görebileceğiniz özellikler hani bu desteği seçenlerin genel özellikleri olarak şunu söyleyebilirim. Bir kere uzun boylu birini veriyor. Hani bu kişi yani 90'ın üstünde olmayabilir ama hani 80-90 arası boya sahip bir erkek olabilir gibi görünüyor. Son derece böyle hani geniş omuzlu, böyle kalıplı, yapılı bir erkek olma ihtimali var. Hani böyle gerçekten <laughs> biraz komik olabilir ama biraz imparator gibi denilen insanlar var ya, hani böyle gerçekten sözü geçen, şöyle dışarıda yürüdüğü zaman böyle insanların dikkatini çeken, insanların dönüp dönüp bakmak istediği, işte ne kadar işte heybetli bir görüntüsü var diyebileceğimiz tarzdan birisi olabilir gibi görünüyor. Yine desteği seçen kadın arkadaşlarım için karşıdaki erkeğin sizden yaşça büyük olması da yine muhtemel ama tabii ki içinizde biraz daha kendi yaşıtı olan, biraz daha genç erkek enerjilerinde olduğunu söyleyebilirim.
Bunun dışında gözüme çarpan ortak mesajlardan biri yine bu kişinin böyle saç detayı. Hani bakımlı güzel saçlar olabilir. Bakımlılıktan kasıt böyle şey değil, aşırı feminen bir görüntü değil de biraz daha hani dalgalı mı diyeyim, böyle yoğun mu diyeyim, gür saçlar olabilir. Aynı şekilde sakalları yine aynı şekilde dikkate değer özellikleri arasında olabilir gibi görünüyor. Böyle cool bir yapısı var bir kere. Yani dışarıdan bakıldığı zaman insanların dikkatini çeken, böyle bir şey yapmasa bile ilgi odağı olabilecek tarzdan biri. Ama bu ilgi odağı olmak biraz daha hani ortamın neşesini getireyim, şu tarz şöyle olsun böyle olsun tarzı şeyler değil de hani varlığıyla insanların dikkatini çeken bir insan olabilir gibi görünüyor yine. Son derece bilgili, kültürlü, kendisini geliştirmiş bir insan olduğunu söyleyebilirim. Büyük bir kısmınız için bu kişi mesleki açıdan bir konum sahibi olabilir, kendi işini yapıyor olabilir. Çalıştığı yerde özellikle böyle bir mevki sahibi olmak, bir müdür olmak, genel müdür olmak, bir yönetici olmak tarzı vasıflara sahip olabilir gibi görünüyor. Bir kısmınız için yine şöyle bir detay gözüme çarptı. Bu kişi böyle çok fazla kitap okuyan, kendisini çok geliştiren bir insan olabilir. Bu özellikle bir konuda uzmanlaşmak şeklinde bir durumda olabilir. Atıyorum mühendistir ama hani masterlı, yüksek bir mühendistir. Yani o alanda uzmanlaşmıştır. Atıyorum bir öğretim görevlisi de yine olma ihtimali var gibi geldi. Biraz daha böyle bir şeyleri öğretici kıvamda, böyle öğretmen kıvamında, belki bir profesör, belki bir doçent şeklinde bir durumu özellikle olabilir gibi görünüyor. İnsanlar tarafından saygı duyulan, saygı gören biri. Yani destenin genel enerjisine baktığım zaman hani hareketli durumları söz konusu olan bir, hani böyle hızlı bir şekilde harekete geçebilen bir enerjisi var bir şeyler konusunda. Hani istekleri konusunda ya da hırsları konusunda evet eylem alabilen biri. Ama biraz daha büyük bir kısmınız için bu kişi biraz daha sakin görünümlü, böyle biraz daha oturaklı, ağırbaşlı biri de olabilir şeklinde gözüme çarpıyor. Bu kişi biraz daha kendi dünyasında olan biri olabilir. Küçük bir kısmınız için bu kişinin bir yurt dışı bağlantısı olabilir şeklinde görünüyor yine. Hani aranızda şu anda bir yol mesafesi olabilir ve bu yol mesafesi aşılacak olabilir. Ya da öte yandan bu kişinin yurt dışına gitmek gibi bir planı olabilir. Hani oradan belki hani bir süredir bir birikim yapıyor ve hani oradan belki bir ev sahibi olmak, bir araba sahibi olmak. Hani gitmeden araba sahibi olmak çok doğru değil tabii ama hani yurt dışıyla bağlantılı olarak sanki bir mülk sahibi olma tarzı durumu hani ya şu anda var ya da ilerleyen süreçlerde olabilir şeklinde yine gözümüze çarpıyor. Son derece böyle maddi açıdan belli bir standartın, belli bir statünün üstünde olan biri. Bu açıdan hani kendisine güvenen, kendisine yeten bir enerji de veriyor. Hayatına sık sık birilerini aldığını düşünmüyorum. Tam tersi biraz daha yalnızlık enerjisi fazla. Bu yalnızlık derbederlik şeklinde değil. Ben zaten kendime yetiyorum. Hayatımda özellikle biri olmasına gerek yok şeklinde bir enerjisi var. Ama dediğim gibi ciddi ilişki kurmaya da müsait biri. Hani ciddi biri karşıma çıkarsa bu tarz biriyle ilerleyebilirim şeklinde bir yapısı da olduğu görülüyor.
Yani daha öncesinde kalp kırıklıkları, bir takım hayal kırıklıkları olmuş mu? Evet olmuş ama bunların üstesinden gelebilecek yapıda bir insan. Yani oturup bunlara üzüleyim, ağlayayım şeklinde bir insan değil. Kendisine güvendiği için bu tarz durumlarında kolayca üstesinden gelebildiği görülüyor. Burada geçmiş enerjisi var mı denildiği zaman hani çok çok küçük bir kısmınız için olabilir ama ben biraz daha yeni bir insan olma ihtimali görüyorum. Burada dinleyiciler içerisinde özellikle geçmişte Koç Aslan Yay burcu bir erkekle bir hayal kırıklığı yaşama durumunuz, bir kalp kırıklığı ve araya zaman girmesi tarzı durumlar söz konusu olmuşsa bu kişi sizin düşündüğünüz kişiye işaret ediyor olabilir. Ama genel anlamda ben bu desteğin enerjisinin tamamıyla yeni biri olduğunu söyleyebilirim. Bu kişiyle tanışma durumunuz nasıl olur denildiği zaman açıkçası yani tamamıyla tesadüf şeklinde bir karşılaşma, tanışma durumunuz söz konusu olabilir. Diğer destede de aynı şekilde geldi. Bu girdiğiniz ortamda bir şeyleri öğrenmek için, bir şeyleri anlamak için girdiğiniz bir ortamda. Bu bir kısmınız için eğitim hayatı olabilir. Bir kısmınız için eğitim hayatı bittikten sonra alacağınız yeni bir eğitim olabilir. Belki iş hayatıyla bağlantılı irtibata geçeceğiniz, bir şeyler öğreneceğiniz, tavsiyesini alacağınız bir ortama girmek ya da bir kişiyle konuşmak amacıyla gittiğiniz yerlerde bu tarz biriyle karşılaşma ihtimaliniz var gibi görünüyor. Ben de şu an hani desteği okurken şu tarz bir enerji bile aldım. Hani yolda giderken bile belki içinize tanışacak bir kısım olabilir. Çünkü burada tamamıyla hani rastgele gittiğiniz bir yerde tanışma ihtimalinizde olan bir insanın varlığına işaret ediyor. Bu kişiyle tanışma evrelerinize bakıldığı zaman şöyle bir şey var. Vade olarak açıkçası tanışma vadesi 10 hafta ile 10 aylık süre zarfları içerisinde olabilir. Bu tabii ki izleyen kesime göre değişecektir ama bu iletişim ya da konuşma, hani daha doğrusu tanışma bir haberleşmeyle de hani kısa bir sürede devam edecek olabilir. Atıyorum tanıştınız, görüştünüz. Hani kısa bir süre içerisinde birbirinizle haberleşecek, irtibata geçecek şekilde iletişim bilgilerinizi almak tarzı durumlarınız olabilir. Yani hızlı bir şekilde bu durum gerçekleşebilir gibi görünüyor. Öte yandan evlilik yolunda adım atacak olan taraf, hani istekli olacak taraf karşı taraftır zaten. Hani direkt bu direkt demeyeyim ama hani bir süre sonra karşı taraftan istekli bir şekilde ya ben seninle evlenmek istiyorum, ben seninle işte bir yuva altına girmek istiyorum şeklinde enerjilere sahip olduğunu ve size hani duygusal anlamda bu tarz bir isteğinin varlığını belirteceğini görebilirsiniz. Ki bu duygusal istek öyle küçük bir istek de olmayacak. Hani size net bir şey sunmak, bir sorumluluğun altına girmek tarzı enerjiler verecektir. Şuraya bir kart daha seçmek istiyorum. Buraya zaman gelmemiş. Evliliğe dönüşme zamanı için. Şöyle bakıyorum. Bir kart daha seçeceğim. Tam gelmedim. Yani ben dediğim gibi bu iletişim başladıktan sonra oraya çok fazla zamanı gireceğini düşünmüyorum. Hani ilişkiye dönüşmek, işte ailelerin tanışması, nişanlanmak ya da ne bileyim diğer süreçler için çok fazla zamanınız olmayacak. Tanıştıktan sonraki maksimum 5 aylık süre zarfı içerisinde bu tarz bir evliliğe dönüşme durumu söz konusu olabilir ama bu 5 ay dediğim gibi çok yüksek bir hani zaman dilimi ama 5'li bir vade. 5 hafta, 5 gün çok az, 5 gün <laughs> demeyelim de işte ayın 5'i, 15'i, 25'i gibi tarihlerde ya da 5 haftalık maksimumda 5 aylık süre zarfı içerisinde bu tarz bir evliliğe dönüşme durumu söz konusu olabilir. Hemen harf alalım.
Bir tanesi düştü bile. İçime girdi. <laughs> Kolumdan içime girdi. Aa, çok düştü ya. Ya destenin enerjisinde zaten çok fazla insanın olduğunu hissetmiştik. Onun için ben bunları iptal etmeyeceğim, alacağım. Şöyle bir Ü harfimiz var. Yumuşak G. Bu kişinin adında soyadında yine I ve Y harfleri olabilir. Ş harfi, C harfi, V harfi, L, I, Z var burada. Şöyle hızlıca geçiyorum. E harfi, Ç harfi, N harfi, şurada bir K harfimiz var ve son iki harfimiz de F ve P harfleri. Bu kişinin adında soyadında olabilir. Dediğim gibi desteği seçen arkadaşlarım biraz çok çeşitli gibi gözüküyor. Çok fazla kişi kartı geldi. Bu açıdan harflerimiz de bol geldi. Bu kişinin adında soyadında bu harfleri arayabilirsiniz. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.